Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli takipçilerimiz, cezaevinde isyan çıktı. Bölgede çok sayıda ekip göreve başladı. Şanlıurfa Merkez Eyyubiye ilçesindeki kapalı cezaevinde mahkumlar isyan çıkardı. Bir mahkuma verilen disiplin cezası sonrası çıkan isyan nedeniyle bölgeye çok sayıda ekip sevk edildi. Edinilen bilgiye göre Şanlıurfa Merkez Eyyubiye ilçesinde bulunan E tipi kapalı cezaevinde akşam saatlerinde isyan çıktı. Bir mahkuma verilen disiplin cezası sonrası isyan çıkaran mahkumlar bir koğuşun kapısını kapattı. Yaşanan olay nedeniyle bölgeye çok sayıda ekip sevk edildi. Olay yerine giden Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin'le İl Emniyet Müdürü Selçuk Doğuş mahkumlara konuşup isyanı sonlandırmalarını istedi. Olay çıktığını duyan mahkumların yakınları da cezaevi önünde toplanarak gerginlik çıkardı. Kalabalığın arasına giren Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin, içeride herhangi bir olumsuzluğun olmadığını söyleyerek kalabalıktan dağılmalarını istedi. Mahkum yakınlarına seslendikten sonra açıklamada bulunan Vali Erin, olayın bir mahkuma verilen disiplin cezası nedeniyle yaşandığını ve kontrol altında olan olayda herhangi bir ölü ya da yaralının olmadığını belirtti. Öte yandan aynı cezaevinde iki bin on iki yılında çıkan isyanda koğuşlar ateşe verilmiş ve on üç mahkum hayatını kaybetmişti. Kıymetli izleyenler, Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı E tipi Kapalı Cezaevi İnfaz Kurumu'nda yaşanan gerginlik olayıyla ilgili açıklama yaptı. Cumhuriyet Başsavcılığı Şanlıurfa E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda yaşanan gerginlik olayıyla ilgili açıklamada, bazı yerel internet sitelerinde Şanlıurfa E tipi Kapalı Cezaevi İnfaz Kurumu'nda kalan tutuklu hükümlüler tarafından koğuşta yangın çıkarıldığı yönünde haberler yayınlanması üzerine bu açıklamanın yapılması gereği hasıl olmuştur. Akşam yirmi sıralarında Şanlıurfa E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda bir koğuşta kalan toplam dört hükümlü bulundukları koğuşa görevli infaz ve koruma memurlarının girmelerine engel oldukları, ancak daha sonra söz konusu hükümlü ve tutuklular tarafından kapının açıldığı tespit edildi. Ceza ve infaz kurumunda yangın çıktığına ilişkin haberler gerçek dışıdır. Olayda yaralanan hiçbir tutuklu ve hükümlü yoktur ifadeleri kullanıldı.